Malum Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi toplantısı vardı. Ee, aslında saat on beşte başlayacaktı ama saat on yediye alındı. Çünkü e, bugün üzücü bir haber e, malum aldık. E, Saadet Partisi'nin milletvekili Hasan Bitmez e, mecliste, kürsüde AK Parti ile İsrail arasında, daha doğrusu Türkiye ile İsrail arasındaki e, bir yandan hamaset yapılırken bir yandan devam eden o ticari ilişkiler, e, giden gemileri anlatıyordu. Ne yazık ki orada bir kalp krizi geçirdi ve bugün itibariyle hayatına hayata veda etti. Hem Saadet Partisi ailesine hem e, Hasan Bitmez'in ailesine başsağlığı diliyorum. E, o yüzden de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, e, Hasan Bitmez için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen e, törene katıldı. Parti meclisi de saat on yedide başladı ve o parti meclisinin e, ardından da bazı belediye başkanları ilan edildi. Özellikle büyük şehirlerde ilan edilen bazı büyükşehir belediye başkanları var. Ee, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık bugün itibariyle resmi adayı. Yine Bursa'da Mustafa Bozbey, geçtiğimiz iki bin on dokuz yılında seçimi kıl payı kaybetmişti Bozbey. E, açık söylemek gerekirse örgütünden, ilçe, il örgütünden yeteri kadar destek göremediği için kaybettiğini söylemek mümkün. E, bu sebeple yeniden aday Mustafa Bozbey. Burada bir parantez açayım. E, Mustafa Bozbey tam anlamıyla kariyerini koydu artık Bursa için. E, Gemlik ve Mudanya'da bazı hoşnutsuzluklar olduğu biliniyor. E, hatta yayına bağlanmadan birkaç dakika önce yaptığım telefon görüşmesinde de bu ortaya çıktı. Gemlik ve Mudanya'da bazı hoşnutsuzluklar olduğu, Nilüfer'de de bazı itirazlar olduğu için Bozbey'in de, e, Bozbey'in ve C H P'nin e, burada e, net kararlar vermesi gerekiyor. E, bir isim telaffuz edeceğim. E, Nilüfer aslında çok da belki kamuoyunda bilinmiyor olsa da Kadıköy gibi, e, Ankara'da Çankaya gibi önemli bir yer. Orası için belli başlı adaylar var. E, muhtemelen hocam siz biliyorsunuzdur Nilüfer'in önemini Bursa açısından. E,
Tabii, tabii, tabii.
o açıdan e, Mehmet Yıldız ismi öne çıkıyor Nilüfer'de. Mustafa Bozbey'le de arasının iyi olduğu, birlikte çalışabilecekleri düşünülen e, Mehmet Yıldız'ın adının öne çıktığını e, belirtelim. Ankara'da Mansur Yavaş aday. Ankara'da artık C H P'nin resmi adayı Mansur Yavaş. Balıkesir'de ise önceki dönem C H P Genel Başkan Yardımcısı Balıkesir Milletvekiliydi. E, Ahmet Akın e, aday Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. Orası da son dakikada İYİ Parti'ye bırakılmış ve belki de bu yüzden kaybedilmiş bir yerdi. Ahmet Akın aday olacak. Bunun dışında iki yüzden fazla ilçe belediye başkan adayı belirlendi ama içerisinde tırnak içerisinde söyleyeceğim kupon olarak nitelendirilebilen C H P'nin hani biz burayı kesin kazanırız ya diyebileceği ilçeler yok. Daha ziyade üzerinde mütabakat sağlanan tartışmasız ilçeler bulunuyor. Ee, şimdi böyle bir tablo ile karşı karşıya Cumhuriyet Halk Partisi.
Hocam buradan size şöyle bir soruyla pas atayım. Ondan sonra e, asıl konumuza geleceğiz ama hatırlarsınız iki bin yirmi üç genel seçimlerine giderken AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı e, Erdoğan şunu söylerdi Millet İttifakı'na. Adayınız kim? Adayınızı açıklayın. Cumhurbaşkanı adayınızı açıklayın derdi. Şimdi benzer bir tablo Cumhuriyet Halk Partisi için geçerli. C H P'nin adayları belli artık.
Evet.
Özellikle iki büyük şehirde Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hatta Bursa'da Bozbey. Hatta belki Nilüfer'de Mehmet Yıldız. E, hatta belki e, hatta kesin olan bir şey ki Ahmet Akın Balıkesir'de. Ha, Bolu'da Tanju Özcan gibi isimler kesinleşmiş durumda. Şimdi burada C H P dönüp herhalde AK Parti'ye soracaktır. Adayınız kim? İstanbul'da adayınız kim?
<chuckles> Tabii.
Ankara'da adayınız kim diye.
Evet.
İlginç tablo olmayacak mı sizce?
Evet, e, Tayyip Erdoğan'ın sözü bumerang gibi savurdu e, iki bin yirmi üçte. Şimdi döndü bumerang gibi kendisini buldu. Yani görüntü şu, e, seçim e, sürecinde, yerel seçim sürecinde C H P giderek daha dinamik ve e, başı çeken bir parti olarak e, ayrılıyor. Bunu söylemek mümkün. Yani bu da gösteriyor ki kurultay e, sonucunda ortaya çıkan yeni durum e, bir şekilde e, son derece olumlu gelişmelere yol açtı ve e, Cumhuriyet Halk Partisi e, sonuçta yerel seçime giderken özellikle e, A K P'nin e, A K P için neredeyse hayat memat meselesi olarak düşünülen iki büyük şehirde şu anda e, A K P büyük bir sancı içerisinde aday bulmak için kıvranırken çok net, kendinden emin, e, güvenli bir şekilde yola koyulmuş görülüyor. E, yani seçim süreci tabii kurultay süreci çok yakıcı geçti, yıkıcı da geçti. Yani artık e, üzerinde konuşmak gereksiz Altan, çünkü çok konuştuk. Bir dönem kapandı. O dönem artık e, günahıyla, sevabıyla demeyelim, yanlışları doğrularıyla diyelim, e, tarihte değerlendirilecek ama hepimiz bunu yaşadık, biliyoruz. Fakat belli ki Özgür Özel liderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi, tabii burada fiili olarak Ekrem İmamoğlu'nun da e, bir e, etki unsuru olduğunu, e, giderek özneleşen, daha doğrusu şöyle diyelim mi, gizli özne olarak e, bulunduğunu söylemek mümkün. E, bu hava belli ki örgüt içerisinde, parti içerisinde olumlu yönde bir seyrin önünü açmış durumda. Elbette hala hoşnutsuzluklardan söz edilebilir belki ama mesela İYİ Parti ile karşılaştırdığında İYİ Parti tam bir çöküş yaşıyor şu anda. Yani kendilerince geçen hafta konuştuk, geleceğe dönük yeni bir strateji belirlediler ama elbette o strateji daha öncesinde işte merkez parti olma, seküler hassasiyeti demokratik hassasiyetle buluşturarak yol alma, dolayısıyla milliyetçi hassasiyeti bununla dengeleme yolundaki daha önceki stratejinin içinde öne çıkmış figürlerin de bir bir kopmasına yol açıyor. E, bu süreçte hem muhali-, e, iktidara hizmet ettiği, iktidarın ekmeğine yağ sürdüğü yerel seçim sürecinde vurgulanıyor. Parti içerisinde rahatsız ve kopanlar tarafından, hem de aynı zamanda e, bunun İYİ Parti'yi sonuçta bir M H P replikası yapmaktan öte, bir M H P taklidi yapmaktan öte, üstelik tam da oradaki sorunlara tepki olarak varlık bulmuş bir milliyetçi parti İYİ Parti. Dolayısıyla e, bütün bunların e, yarattığı rahatsızlık, e, deprem hali İYİ Parti'nin ciddi sıkıntılar yaşadığını gösteriyor. İktidar partisi açısından da e, Erdoğan iktidarı diyelim açısından da elbette işte büyük şehirlerde e, özellikle e, Ankara ve İstanbul'da çok büyük bir sıkıntı olduğu ve hiçbir ismin e, bu iki adayın karşısında pek de e, etkili olamayacağını gösteriyor. Tabii bu esas, bunun esas gösterdiği A K P'nin e, bir lider partisi olmaktan öte lider tahakkümü altında kula dönüşmüş e, üyelerden, kula dönüşmüş e, parti elemanlarından ibaret bir parti haline geldi. Dolayısıyla bu tek adam iktidarının ve tek adam partisinin en büyük zararı A K P'nin kurumsallığına verdiğini söylemek mümkün. Erdoğan'ın dışında e, A K P içerisinde yer alan e, figürler e, hiçbir etkisi olmayan, belli ki kitleler karşısında Tayyip Erdoğan'la kıyaslandığında hiç umut vermeyen e, figürler. O yüzden de orada tabii ciddi bir e, sıkıntı var. Ektiğini biçiyor Tayyip Erdoğan bu açıdan denilebilir.